Evet, selamünaleyküm. Ee, kıymetli Çatak üç yüz altmış sekiz takipçilerim. Evet, Şehringemizin yanındayız. Şehringem. Şehirleri, e, evet, e, şehri değil mi?
Efendim.
Aha.
Doğru değil mi?
Heh.
Şehri Aksoy.
Evet.
Evet. Şehri Aksoy e, annemizin yanındayız. Ne yaptın bakalım? Konserve mi koydun?
Heh.
Evet. Bunlar kış hazırlık değil mi?
Heh. Kazan da kaynayacak.
Kazan.
Kazan da.
Buna kazanda mı kaynıyor abla?
Yeter.
He. Bunlar şimdi bu kapağı kapandıktan sonra bir de kazanda kaynayacak.
Kapağını kapatacak.
Hmm. Bayağı meşakkatli bir iş.
Ya.
Allah Allah kolaylık
Evet.
Bahçe malımız ne yapalım?
versin.
Doğal, organik mis gibi. <laughs> O kadar çıktı ya.
Ama az yapmış abla. Hmm. Evet, e, ne demişler?
O kadar oldu. Çok şükür.
Ağustos'ta Ağustos'ta yatanı de, değil mi?
Allah bereket versin. Heh.
Ağustos'ta yatanı Mart'ta börek tutar derler.
Evet.
Evet, biz Ağustos, e, Ağustos'ta biz hazırlığımızı yapıyoruz. Gerisi Mevlam, Mevlamıza kalmış.
Börek mi tutacak Mart'ta şimdi?
Evet, e, Şehringe, seni izleyenlere, bizi izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Efendim. Ne dedi? Böyle.
Selam mı?
Selam söyle.
Evet.
Evet, şehir,
Çok selam söyle hep bizi soranlara.
evet, Şehringe'nin e, bütün çataklara çok selam var. E, sağlığı saati normal. E, iyi diyelim, iyi olalım inşallah. Değil mi yengem? Buradan herkese çok selam olsun. E, buradaki e, köylerimizi mümkün olduğu kadar tek tek ziyaret ediyoruz. Evet, Şehringemizi de ziyaret ettik. Şimdi e, burada e, Şehringemin eşi e, yatalak hasta. Onu da, onu da ziyarete geldik. Daha önce de geldik. İkinci gelişimiz. Allah şifalar versin inşallah. Allah kolaylık versin diyoruz.
Evet.
Buradan ayrılıyoruz. E, herkese selam olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Çok.